Bugün sizlere Mandrake Fatih sihirli bir şey sunacak. Tamam mı? Şu ipimiz birazcık çürük olabilir, tamam mı? İpe aldanmayın. Şöyle ipimiz, tamam mı? İpimiz bu. Şu an ip kopuyor mu? Bak çıt çıt ediyor ama öttüğüne bakmayın. <laughs> Çıt çıt diye.
Sakın bana da balkondan aşağı falan inmeye çalışmayın.
Aynen. <laughs> Balkondan inmeye falan çalışmayın bu iple, tamam mı?
<laughs> Işığı görürsünüz.
Aynen öyle bak, gördüğün gibi yapacağımız çok basit. Şuradan, tamam mı? Bunu bir tur atıyorum şöyle, tamam mı? Şuradan attım mı? Bak asılın ikiniz. Gel şuradan Doğukan. Tut. Sen de buradan asıl. Dur yavaş. Yavaş yavaş. Şimdi sıraya Mandrake Eylül'de. Evet değerli takipçiler, bakalım Eylül Şanlı nasıl yapacak? Buyurun Mandrake. Mandrake Eylül. Evet. Evet. Evet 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 güzel. Güzel güzel. Daha iyi. <laughs> Evet dur dur, asılalım mı? Asılalım mı? <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür